Feryal'a iyice kafayı takan Filiz, Hasan'ın ona teşekkür çiçeği gönderdiğini görünce daha da delirir ve bu işe bir son vermesi gerekiyordur. Son olaylardan sonra hiçbir şey olmamış gibi Karsu ile çalışmaya devam etmenin zor olacağını düşünen Bora, Karsu'dan gitme lafını duymadıkça gitmeye kararlıdır. Ancak Karsu gitmek isteyeni durdurmayacaktır. Hakan, korsan taksiyle Ayça'yı bırakırken çevirmeye yakalanır. Kendisine de ceza yazılacağını öğrenen Ayça, polisi sevgili olduklarına inandırıp kurtulmayı başarır.